Fenerbahçe'yle anılan önemli oyuncular var. Wilfried Zaha, Merih Demiral, Juan Cuadrado bu oyunculardan bazıları. Fenerbahçe niye bu isimleri istiyor? Fenerbahçe ne katabilirler? Oyuncuların son durumları nasıl? Bunlardan bahsedelim. Kapanan takımları açabilmek her zaman sorundur. Bu tip savunmaları açmak için driblingi kuvvetli, çalımcı isimlere gitmek istersiniz. Zaha bu tip oyuncular arasındaki en doğru adres. Premier Ligi en tempolu lig, en iyi lig olarak tanımlarız. Zaha o ligde en iyi çalım atan, en iyi dribling yapan oyunculardandı. Son beş sezonun dördünde çalım atma konusunda ligin her zaman ilk üçünde yer aldı. Süper Lig seviyesinde çalım konusunda rekor maç başı dört ile Munir'e aitti. Premier Lig'de on dokuz yirmide maç başı yedi çalım atmış bir Zaha'dan bahsediyoruz. Neredeyse Süper Lig'in iki katı kadar çalım atan bir oyuncu. Olağanüstü seviyeye sahip. Peki Zaha'dan nasıl verim alırsınız? Zaha özellikle son dönemlerinde çok skorer bir isme dönüştü. on bir gol attı, on beş gol attı dönemler var. dört dört ikinin forvetinde çift forvetten birisine evrilmiş durumda Zaha. Fenerbahçe'de muhtemelen onu sağ kanatta görürüz. Solda Kent, sağ tarafta Zaha, forvette Dzeko görürüz muhtemelen. Fenerbahçe'de zaman zaman çift forvette oynayabilir. Zaha ile Batshuayi'nin çok iyi uyum sağlayacağını biliyoruz. Zamanında Crystal Palace'ta birlikte yer aldılar. Fenerbahçe'nin oyun şablonu içerisinde sağ kanatta, forvette, solda oynayabilecek bir isim. Herhangi bir sakatlık sorunu yaşayacağını düşünmüyorum. Kariyerinde zaten böyle bir sakatlık sorunu yok. Tek önemli olay ligi ciddiye alması, Fenerbahçe'yi benimsemesi olacaktır. Eğer ligi ciddiye alırsa, profesyonelce yaklaşırsa çok rahat bu Süper Lig seviyesinde fark yaratabilir Zaha. Hedeflerden bir tanesi Juan Cuadrado. Cuadrado iki bin on beşten beri en üst düzeyde forma giyiyor. Son yıllarda iyiden iyiye kanat beke evrildi. Futbol severler onu biraz daha kanat gibi düşünebilirler ama özellikle Sarri sonrasında, on dokuz yirmi sonrasında Serie A'nın en iyi kanat bekine dönüştü. İstikrarı geç yakalamış oyunculardan bir tanesi. Geçen sezon kariyerinde en fazla maça çıktığı sezonu yaşadı Cuadrado. dört sezondur kırk maç seviyesini geçiyor. Bu harika bir veri. otuz üç yaşında da kariyerinin asist rekorunu kırdı. on yedi asist yaptı. Biraz geç açılmış bir isim. otuz iki yaşından sonra altın çağını yaşamış bir oyuncu. Evet, yaşı biraz yüksek. Dzeko da aynı şekilde. Ama Fenerbahçe gibi takımlarda artık yaşı yüksek olsa da oyun performansı çok düşmeyen oyuncuların hedeflendiğini görüyoruz. Cuadrado son sekiz sezonda on bir kupa kazandı. Fenerbahçe için çok önemli bir oyuncu olacaktır. Mutlaka kupa kazanma alışkanlığı yüksek, Fenerbahçe seviyesini kaldırabilecek ve takıma değer katabilecek bir oyuncu gerekiyor. Cuadrado bu oyunculardan bir tanesi. Ferdi kalırsa Cuadrado'yla çok iyi anlaşacaktır. Cuadrado'nun defans desteği çok iyidir. Ferdi'yi rahatlatacaktır. Defans desteğinin kuvvetli olmasına rağmen Ceza sahası etrafında çok akışkan olduğunu biliyoruz. Sürpriz şutları ve sürpriz golleri de vardır. Ama biraz daha asist özellikleriyle ön plana çıkacak gibi gözüküyor. Sarri ile kanat bekliği gelişti dedik. Son iki sezondaysa Andrea Pirlo ve Allegri ile birlikte hem kanatta hem hücumda sağ kanatta kullanıldı. Bu iki özelliği de çok rahat karşılayabilecek bir isim. Merih Demiral adı geçen bir diğer isim Fenerbahçe ile çok ideal bir isim olur. Henüz yirmi beş yaşında, tabii ki kolay değil transfer etmesi ama Fenerbahçe'nin bir avantajı var. Merih hocası Gasperini ile kavga etti. Takımdan ayrılması kesin gözüken bir isim. sekiz artı üçten dolayı yerli oyuncuları çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Merih Demiral buradaki ideal adres olabilir. Yeni sezonda Luan Peres sol tarafta olacak gibi gözüküyor, sol stoperde. Ayak kalitesi yüksektir, oyun kurulumunu iyi yapar. Sağ taraftaysa Merih Demiral gibi rakibi geçirmeyen, çok dikkatli, konsantrasyonu üst düzey bir isim almak doğru olacaktır. Rakibe karşı sertlik katabilecek, defansta geçirmeyen bir oyuncuya ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Zaman zaman dağınık olması bir sorun, evet. Bundan dolayı Fenerbahçe zorlanabilir. Bir diğer sorunsa Merih'in üçlü defanslarda harika olması. Uzun zamandır dörtlü yapı içerisinde harika olduğunu görmedik. Bundan dolayı biraz zorlanabilir. Ama dört yıldır en üst düzeyde oynuyor, Serie A'da oynuyor. Artık Fenerbahçe seviyesi için çok rahatlıkla karşılayabilecek düzeye gelmiş durumda. Geçen sezon en iyi yaptığı iş rakip pasları kesmekti. Ceza sahasına atılan topları çok iyi engellemişti. Merih'in biraz daha geliştiğini söyleyebiliriz. Fenerbahçe'nin bu yapısı içerisinde belki de sezonun en kritik hamlelerinden birisi olacak. Bunu biraz daha açmak gerekiyor. Eğer Merih gibi yüksek seviye biri alamazsanız sağ bekte belki de Mert Müldür'e gideceksiniz. Ferdi'yi sol beke atacaksınız. Bütün oyun şablonu değişecek. Ama Merih'i transfer edebilirseniz Merih'le birlikte Ferdi sağ bekte kalacak. Oyun şablonu daha da netleşmiş olacak. Fenerbahçe için çok önemli bir hedef gözüküyor.